Merhaba arkadaşlar. Erken Çıkış kanalımda hoş bulduk sizlere çok güzel Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir bahçede çok güzel ee, Oğuzhan Koç'la sevgilisiyle çok güzel fotoğraflar paylaştı ve orada arkadaşı Rutkay Öz işte varydı. Ee, sizler için de en iyi karelerini paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar tam detaylı bilgi şey için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Demet Özdemir'in yepyeni yeni projeler olacak çok yakında. Herkes merakla bekliyor. Bu yeni projeleri ben de sizler için e, yepyeni kareler sunacağım arkadaşlar. Takipte kalın Demet Özdemir'in en son görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Ve nereye gittiğini, yeni projesini nelerden bahsettiğini sizlerle paylaşacağım. takipte kalırsanız sizler de Demet Özdemir'in yaptığı işlerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi hoşçakalın diyorum. Takipte kalın. <laughs> <Tarkide> kalın. <laughs> Unutmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın. <laughs>